Satmak amacıyla.
Alacağım şimdi alacağım.
Resim.
Bitirdim. Buna aynı olması lazım. En kolay
Renge renge dikkat edin.
Var. Bak buradakinin aynısı.
Evet, güzel.
Güzel, sıkıntı yok.
Şimdi kumandalı olduğu için o süre artık size bağlı. Siz ne kadar tutarsanız havada, evet. Ya şimdi bir piste ihtiyacım.
Niye ben ölmüş müyem lo Asyam karalar bağlar lo bende, lo bende, zülfün yüzüne perde gerdanlık yaptırmış, gümüş gerdanlık yaptırmış, kardan beyaz vay vay sine sine.
Yüksekova Gençlik Merkezi olarak Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüzle birlikte e, spor, kültür ve sanat etkinliği adı altında el sanatları ile ilgili sergimizi yaptık. Müzik atölyemizdeki gençlerimiz türkülerini, şarkılarını söylediler. Değişik spor dallarında gençlerimiz e, burada çalışmalarını sergileyecekler. on beş Temmuz Şehitler Parkı Yüksekova'nın merkezinde bir yerde. Halkımızın en çok uğradığı ve en kalabalık olan yerde. Bugün meydanda olalım. Ee, bizim bu çalışmalarımızda emeği geçen başta Gençlik Merkezi'ndeki arkadaşlarımıza, paydaş kurumlarımıza, Sayın Kaymakamımıza, desteğini hiçbir zaman bizden esirgemeyen Sayın Kaymakamımıza, valimize, il müdürümüze, ilçe müdürümüze, bakanımıza sonsuz şükranlarımızı sunarız. Buradaki etkinliğin amacı aylardır gençlerimizin yaptıkları çalışmaları buradaki halkımıza göstermek. Bakın Yüksekova'da bir gençlik merkezimiz var. İşte kırk bin gencimiz var Yüksekova'da. O gençlerimizin e, bu tür etkinliklere kendi alanları doğrultusunda kendilerini geliştirmek için gençlik merkezimizde güzel fırsatlar, güzel imkanlar olduğunu burada gençlerimize göstermektir.
Gel gör beni beni aşk neyledi, Derde giriftar eyledi.